Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından Mutinous Tube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar. Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu elbette ki önümüz artık yavaş yavaş kışa doğru giriyoruz ve kışa girmemiz sebebiyle arkadaşlar ısınma ihtiyaçlarımız olacaktır. Yani artık bu saatten sonra soğuma değil ısınmaya ihtiyacımız olacağı için ben bir proje üzerinde kafa yoruyorum ve bu projemle ilgili sizlere ufak bir video çekip paylaşma gereğinde bulundum. Belki sizler bu projeye katkı da sağlayabilirsiniz. Belki daha iyisini yaparsınız. Belki fikir ve önerileriniz olur. Belki işinize yarar diyerekten bu videoyu çekip paylaşma gereği hissettim. Videomuzun konusu arkadaşlar şöyle bir alüminyum soğutucumuza bağlamışım. Bizim normal 3D yazıcılarda kullanılan rezistans arkadaşlar. 12 volt 40 amperlik bir rezistans. Bunu 12 volttan ilk başta dışarıda ısıtmaya çalışacağım. Bakalım alüminyum tabakamızı, soğutucumuzu daha doğrusu ne kadar ısıtabiliriz? Bunun testini yapacağım sizler için. Ondan sonra suyu ısıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Suyun ısısı kaç derece çıkacak? Hızlı çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bunu kararınca göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi alüminyum soğutucumuzu şöyle güvenlik tedbirlerimizi alaraktan, çünkü arkadaşlar 300 derecenin üstüne çıkan bir ısıtıcıdan bahsediyoruz. Bir metal kaplamanın üstüne koyuyorum ve ayrıca 12 volt arkadaşlar 12 amperlik bir ısı kaynağı, daha doğrusu enerji kaynağı vereceğim arkadaşlar. Bizim ısıtıcımıza şu an 5 amper çekiyor. 5 amper çeken ısıtıcımızın ısıtma olayını sizlere göstermeye çalışacağım. Hatta multimetremiz şurada dursun. Bakalım ne kadar ısınıyor. Hatta şunu da çıkaralım arkadaşlar. Şuna kadar ısınacak. Bu da ölçsün.
Ekranda umarım net görülebiliyor arkadaşlar. Şu an filament ısıtıcımızın ısısı 100 derecelere kadar çıktı arkadaşlar. 12 volt 5 amperle şu an çalışıyor. Bilginiz olsun. Bu arada bağlantıyı kestik. 95 derecelere düştü. Bağlantı derken bizim termometremizin, ısı ölçerimizin bağlantısı kesildi arkadaşlar. Şimdi dokunulabilir mi acaba? Evet arkadaşlar, dokunulmayacak derecede ısınmış. 100 derece. Şu an bizim şuradaki termometremizde 70 derecelerden bahsediyor. Hangisi doğru hangisi yanlış bilmiyorum. Çünkü kararsız. Birisi kapalı devre, birisi açık devre. Ama en azından 80 derece ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. 84 derece, 106, 117 dereceler. Evet, gerçekten aşırı derecede ısındı. 5.36 amper, daha doğrusu 5 amper 12 volt arkadaşlar. 12 volt ve 5 amperle şu an çalışıyor. Ekranda da gördüğünüz ısı. Hatta şunun yerini bir değiştirelim. Yani direkt biraz filamentten uzak dursun. Filamente yakın durması acaba gerçekten aynı değerleri gösterecek mi? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakalım kaç dereceleri gösterecek. 100 derece arkadaşlar. Bizim yeşil ışıklı termometremiz ve bizim multimetremizin de ısısı 98 dereceler arkadaşlar. Şu an zemin ısındı mı diye kontrol etmeye çalışıyorum. Çünkü tabaka, yani şu alüminyum soğutucu ısındığı için biraz koku çıkartmaya başladı. Zemin yanabilir mi diyerekten. 97 ve 102 derece arkadaşlar. Filament buradadır. Filamentten hatta biraz zoom yapayım. Filament gördüğünüz gibi arkadaşlar. Filamentimiz şu an burada. 12 volt 40 wattlık bir filament kullanıyoruz. 99, 100 derece, 104 derece arkadaşlar. İkisi de uzaktır filamentten. Şu an ısısını hissedebiliyorum. Tabii ki bulunduğum ortam 30 derece sıcaklıkta arkadaşlar. 30 derece sıcaklıkta şu an elimi sanki bir mumun üstünde tutuyormuşum gibi bir sıcaklık hissediyorum. O derece. Yani alüminyum tabakamızın tabii ki köşesinde aslında alüminyumun ısıtma değil soğutma özelliğini biliyoruz. Erken ısınır ama kolay soğur. Yani aslında alüminyumu ısıtıcıda değil de Bakırı ısıtıcıda kullanmamız gerekiyor. Tabii ki benim kafamdaki proje bakır üzerinde çalışma. Ama öncelikle alüminyumla başlamak istedim. Çünkü alüminyumun erken ısınma ve erken soğuma özelliği olduğu için bundan faydalanmak istedim. İlk başta videomuzu bu şekil çekeceğim. Daha sonrasında arkadaşlar tabii ki bakır üzerinde çalışmalarım olacaktır. Şu an 124 dereceye 113 dereceden bahsediliyor. Isımız mum alevi kadar. Tabii ki geniş bir ısı. Çünkü evet gerçekten şu an tabakamızın her tarafı ısınmış. Alüminyum tabakamız şöyle. Ekranda tam görünmesi açısından. Evet. Dört taraftan şuradan ısıttığım halde bu taraflar da ısınmış arkadaşlar. Tüplü televizyondan çıkmış bir soğutucu alüminyum şu an. Evet arkadaşlar, şu an bu gördüğünüz gibi bozulmaya başladı. Bu galiba yüksek dereceler ölçemiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu çıkartmak zorunda kalacağım. Hatta şişti mi sanki bilmiyorum. Bu yüksek dereceler ölçemiyor. Bunu soğutmaya alalım. 100 derecenin üstü ölçemiyor arkadaşlar. 110 10 derece, 120 derecenin üstüne çıkamıyor anladığım kadarıyla. Şöyle tekrar alayım. Evet arkadaşlar. Suyun sesini duyuyorsunuz. Şöyle hatta su damlatalım. Gördüğünüz gibi. Şu arkadaşlar biz bu tabakayı 12 volt 5 amperle ısıtıyoruz. Ve tabii ki su damlattığım için ısı düştü haliyle. Ama anında suyu tabii ki buharlaştırıyor. Sıcaklığını kendiniz görüyorsunuz. Bununla bir ısıtma sistemi yapılabilir mi? Yani küçük maliyetlerle, düşük enerji maliyetiyle kombi mantığı bir proje var kafamda. Tabii inşallah kısmet olursa gerçekleştirirsem bunu önümüzdeki videolarda göreceksiniz. Sizler takip etmeye devam edin. Şu an bu projemizin ilk başlangıç adımı. Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar başarılı olursam bunun devamı da gelecektir. Yani masraf da yaparaktan ben bu projeyi büyük bir şekilde geliştirip hatta sizlerin de hizmetine sunmayı düşünüyorum. Sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Tabii başarılı olduğum zaman, elbette ki başarısız olursam yine hep birlikte videolarımda konuyu baştan sona göreceksiniz. Sizler takip ettiğiniz sürece bu tarz videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Desteğinizi kanalımdan esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Sizler destekledikçe bu tarz videoların devamı gelecektir. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin ve varsa sizin de önereceğiniz fikirler, çünkü bu sadece benim düşüncemle belki de ilerleyemez bu proje. Mutlaka sizin de fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel arkadaşlar. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim, paylaşalım, yorumlayalım, destekleyelim. Ve tabii ki fikir ve görüşleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, bu arada bizim multimetremiz kapandı. Tekrardan açıyoruz. Son olarak şu an kaç derecelerde? Isımız gayet güzel. Bu arada arkadaşlar suyu hala 5 amper çekiyor. Tabii ki suyla soğuttuğumuz için ilk başlardaki göstermiş olduğu tepkiyi tabii ki göremiyoruz. Çünkü 83 derecelere düştük. Bunun da sebebi su soğutuyor onu. Ama en azından 12 volt 5 amper bir güçle şu an plakayı hızlı ısınan ve tabii ki hızlı soğuyan alüminyum soğutucu plakamızı gayet başarılı bir şekilde ısıttık. Şimdi önümüzdeki videoda arkadaşlar bunun elbette ki suyu ısıtma performansını alüminyum ile veyahut da bakır ile suyu ısıtma performansı nasıl olacak bunu sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi aşama aşama bu hayal etmiş olduğum, düşünmüş olduğum projemi videosunu sizinle paylaşacağım. Sonraki videomda elbette ki su ısıtma süresi ne kadardır, kaç dakikada gerçekleşir, kaç litre suyu kaç dakikada ısıtabiliriz, bunu sonraki videoda paylaşacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın, abone olup beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın dostlar. Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından Mutinous Tube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.